Yeryüzünde haddi aşmış, o hesap gününde Allahu Teala'nın azgınlara vereceği ceza ve ebedi bir azapla belli olacaktır diyor. Kalem suresinin yedinci ayeti kerimesi. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapan kişiyi en iyi bilendir. Hidayete erenleri de en iyi bilendir. Allah-u Teala bütün insanların ruhlarıyla kalu belada ahitleşti. Her bir ruhun arzu ve isteğini kendisine kader olarak verdi. Bu durumda insanı gayip bir aleme gönderen Allah-u Teala elbette ki insanların fırsatlarına göre neler yapacağını, kimin şaki kimin muttaki olduğunu en iyi bilendir. Çünkü Allah-u Teala yaratandır. Yaratan, yarattığı insanlar üzerinde insanları kendi cüzi iradeleriyle baş başa bırakmış, kendi arzu ve istekleriyle insanların kendilerini yaratan Rablerine itaat etmelerini murad etmiştir. Bu durumda kim Allah'a asi olur, Allah'ı inkar ederse o kendi aleyhine hüküm vermiş, azabı satın, satın almış olur. Kim de Allah'a itaat eder ve Allah'ın kanunlarından dışarı çıkmazsa bunlar da Allah'ın rahmetine nail olarak kurtuluşa ve zafere ererler. Ebedi saadet yurtları olan cennetleri kazanırlar. Evet.